Adım Yaprak Maral, 15 yaşındayım. Trabzon Ortahisar Çıraklık Eğitim Merkezi'nde okuyorum. El sanatları alanında gümüş kazaziye eğitim alıyorum. Bir yıldır ustam Hülya Sır'ın atölyesinde çalışıyorum. Evde çalışan örücülerimize gümüş tel veriyoruz. Örülen gümüş teller yarı mamul kazaziye olarak bize geliyor. Burada parçaları birleştirerek son ürün haline getiriyoruz. Annem 7 yıldır Hülya Hoca'nın atölyesinde örücü olarak çalışıyor. Ben de annemden görerek bu işi çok sevdim ve bu bölümde okumaya karar verdim. İşimde daha iyi olmak, ilerleyen zamanda kendi atölyemi kurmak istiyorum. Trabzon kazaziyesi coğrafi işaretli bir el sanatımızdır. Bu el sanatlarımızı daha ileriye götürmek için çalışıyoruz.